Gelsene buraya. Girdiniz araya. Herkes yerine geçsin. Çabuk. Size söylerim. Herkes yerine. Geç. İtişip kakışma. Herkes yerine. Size söylerim geç yerine. Çabuk. Kardeşlerim.
Efendi bir çocuğa benziyor.
Bana bak.
Evet. Ayvayı yedi.
Takım çavuşunuz benim. Adım Demir. Soyadım Eşbükey. Acıkan ya da yorulan bir insan değilimdir. Ayrıca üşümem ve uyumam.
Aha, herif android çıktı.
Karşımdakinin de aynen bu şekilde davranmasını isterim.
Ayvayı yedik.
Acıkandan, üşüyenden, yorulandan ve uyuyandan nefret ederim.
Çocuk orijinal bir manyak.
Aferin.
Efendim?
Ne efendim, aferin.
Ana, ulan şu gelen Bayır Niyazi değil mi lan?
Konuşma kendi aranda. Rahat! Azul! Kayıt! üç kırk altıncı takım kırk mevcutuyla emir ve görüşlerinizi hazırdır komutanım.
Rahat! Askere gelmemek için lise sıralarını fuzuli yere işgal edenler bunlar mı?
Evet komutanım.
Oğlum bunun sesi de aynı lan.
<laughs> Şansa bak. Niyazi Hoca'nın ruh ikizini bulduk. <laughs> Vay be.
Konuşma kendi.
İnsanlar harbiden çift yaratılıyormuş demek ki.
Ya.
Bu kaç kişi için geçerli acaba?
Ne diyorsun lan?
Ana. Oğlum Şu gelene bakın lan.
Olmaz ya. Yok artık.
Ne bu ya?
Olmaz böyle bir şey. Bıyığını kesmiş lan.
Rahat.
Günaydın komutanım.
Günaydın başçavuş. Bunlar mı?
Ben korkuyorum.
Evet komutanım.
Yazıklar olsun.
Oğlum bu ne lan? Şaka falan mı?
Bilmiyorum abi.
Demek askerden kaçan serseriler sizsiniz.
Ne serserisi ya? Tanımadın mı babacığım? Biziz.
Babacığım ne demek? Zevzek herif. Çavuş! Bunlara rütbeleri öğretmedin mi?
Henüz vakit bulamadım komutanım.
Çabuk öğret!
Emredersiniz!
Bir daha böyle bir laubalilik görmek istemiyorum.
Emredersiniz komutanım!
Baba çok komik olmuşsunuz ha. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim, bir ara harbiden yiyorduk ha, değil mi lan? <laughs> Ya büyük adamsın.
Adın ne senin asker?
Semiramis. Baba dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Semiramis, şimdi beni iyi dinle çocuğum. Bir daha bana baba demeyeceksin. Komutanım diyeceksin. Bu bir. Bir daha da ben soru sormadan konuşmayacaksın. Bu iki. Anlaşıldı mı?
Hey Allah'ım ya.
Anlaşıldı mı diyorum asker?
Anlaşıldı komutanım.
Komutan geliyor komutanım.
Oğlum bunlar bizde kafa buluyor. Vallahi bak lan. Bak vallahi diyorum ya.
Sustur şunu.
Allah'ın adını verdim ya.
Sustur şunu.
Dikkat!
Ana! Bak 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 bak. Demek ki bunların hepsi Güdük abinin tezgahıymış.
Sağ olun komutanım.
Disiplin problemi olan çocuklar bunlar mı?
Doğrudur komutanım.
Ay baba büyüksün. Necmi abi. Bravo Necmi abi. Güdük abi.
İlk defa bir gedara görüyorlar herhalde ha?
Biraz şaşkınlar komutanım.
Seni hiç unutmayacağım bak. Aklımı götürdüm vallahi. Deliriyordum ya. Güdük abi.
Peki adam edebilecek miyiz?
Siz hiç merak etmeyin komutanım.
Vallahi ulan bu kadar
Kesinlikle.
Büyük adam.
tezgah var ya, helal olsun abi ya.
Bak boyu kısa kendi büyük.
Vallahi diyorum bak.
Peki öyle olsun.
Güdük abi buradayız. Necmi abi.
Hadi Allah kolaylık versin bakalım.
Sağ olun komutanım.
Binbaşı geliyor binbaşım.